Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Allah.
Bağırmayın lan.
Ah, Ripset vurdu lan.
Neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar yeni videomuza. Çökmenler kanalında.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bu ikinci videomuz. İlk videomuzda çok çok teşekkür ederim desteğiniz için. Beklemediğimiz kadar abone aldık ve seyir aldık. İnşallah bu ikinci video daha fazlası gelecek.
Umarım daha çok hoşunuza gider.
Umarım inşallah. Evet, kulağım kıpkırmızı oldu lan.
Şimdi fazla vakit kaybetmeyin, direkt oyunumuza gelelim. Evet, oyunumuz arkadaşlar çok heyecanlı bir oyun. Bizim için de çok heyecanlı bir değişik bir oyun.
Oyunumuzun adı Cezana Katlan. Yani kendi kaderini kendin belirliyorsun. Kendi zarfını çekiyorsun ve o cezayı ya da ödülü yaşıyorsun bu video çerçevesinde.
Sen bir daha içeriz. Tükürürsen bir daha içeriz.
San Ömer.
Ağam olasan Ömer.
Paşam olasan.
Ömer vay.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir, iki.
İnşallah kötü olan ilk önce Mehmet Ahmet çıkar.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videolara karış.
Ve videoyu paylaşmayı da unutmayın.
Paylaşın. Herkese yollayın arkadaşlarınıza, bu video ilgi çeksin, devamında gelecek arkadaşlar.
Paylaşmak en önemlisi. Paylaşmak en önemlisidir arkadaşlar. Siz hepiniz cansınız.
Bu video iyi izlenirse,
Hepinizi seviyoruz.
haftada 2 video atmayı düşünüyoruz. Perşembe ve pazar günleri.
Yok.
Olur ya, güzel olur.
Haftada 5 video.
Sevilirsek. Evet arkadaşlar, herkes 3 tane ceza çekecek. 10 tane cezamız ve ödül çerçevesinde bazılarımız var burada. Herkes 3 tane şey çekecek.
Allah burnumun içine bir şey girdi.
Bir tane şey çekilmeyecek. O da kullanılmayacak. Herkes 3 tane şey katlanmak zorunda. Ve başlayalım diyorum yavaştan.
Heyecana girdim.
Kim başlasın çekmeye?
İlk ben çekeyim.
Arkadaş şöyle düşündüm ben. İlk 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 son olmasın. Bence hepimiz birden alalım 3 tane.
Ay, hepimiz birden olmasın ya.
Ama herkes 3 tane alsın o zaman.
Tamam hadi.
Teker teker çekeriz cezamızı.
Evet, herkes 3 tane alsın. 3'ten geriye sayalım arkadaşlar.
Sıradan alırız cezamızı, hadi.
Say geriye.
Bilmiyorum.
Aldın artık, aldın artık ya.
Hayır, düşünüyorum. İyi tamam aldım. İyi tamam aldım. Bu ceza çekilmiş.
<laughs> Sen valla sen nasıl sordun değil mi?
<laughs>
Oğlum ya, hayvan gibisin.
Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, cezalarımızı önümüze aldık. Şimdi böyle olacak. Herkes bir ceza çekecek. O çeken kişi size gösterecek önce. Ondan sonra bize doğru çevirecek. Kendisinin haberi olmayacak.
Aynen öyle.
Ve ne yapacak?
Ve
Ne yapacak?
Herkes tek tek cezasına katlanacak ve bunu zevkle yaşayacağız.
Ben ya yine ya.
Hadi bakalım.
Yine valla.
İyi tamam o zaman seninle başlayalım.
Tamam.
Evet.
İlk zarfını aç.
Valla ben anca aynen diyorum ama.
İlk cezamızı yavaş yavaş aç.
İlk ben mi açayım?
Yaklaş kameraya.
Evet, kameraya doğru aç. Sen yaklaş kameraman.
Küçükten başlasın. Küçükten başlamasın mı?
Yok, sen başlıyorsun.
Hayır hayır sen abi.
İlk ben mi? İlk önce kameraya gösteriyorum değil mi?
İlk sen. Böyle gidelim.
Evet.
Evet önce kameraya.
Ondan sonra size.
Sonra bize sen bakmıyorsun.
Sonra ben tamam ya sakin olun.
Evet yavaş yavaş aç.
Sonra tahmin edeceğim değil mi?
Evet.
Abla bunu nasıl yaladın abi?
Evet arkadaşlar Abdullah bunu hepsini bir bir yaladı.
Vallahi bu nasıl bir yalama şekli?
Emek büyük.
Bayağı pis tadı vardı ama ben her şeye katlanıyorum biliyorsunuz geçen videodan.
Lan açamıyorum lan.
Her türlü şeyi içerim, her türlü şeyi yerim ben.
Yavaş aç. Buraya çekin yavaş aç. Göster buraya. Önce bu kameraya bakıyorsun ama.
Tamam doğru açıyorum değil mi?
Evet göster. Of ya.
Ne çıktı?
Tamam çevir bize.
Göster bize.
Ne çıktı?
Sence ne?
Vallahi bilmiyorum.
Görüyorsundur ya.
Gördün orada, gördün orada.
Vallahi bakmıyorum.
Arkadaşlar gözüküyor mu burada?
Vallahi görmedim. Vallahi bakmadım.
Yoruma yazın.
Ne yazıyor? Vallahi çevireyim bırak.
Evet arkadaşlar göster bak.
Bırak çevireyim. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Hı.
Ne olur biliyor çünkü.
Bir bakayım.
Çiğ yumurta.
Allah'ım yine şu çiğ yumurtaya.
Allah'ım yine şu yumurta ya.
Yumurta.
Çiğ yumurta.
<laughs>
Lan keşke bana çıkaydı çiğ yumurta ya.
Çiğ yumurta dedim.
Vallahi bu dede mesleği. Dedem hemen hurp diye atıyordu.
Ya
Neyse biz bu şekilde uzatmadan cezana geçelim hemen senin.
ne yapıyor dedim.
Evet hemen geçelim arkadaşlar.
Hemen yapıyoruz abi. Evet arkadaşlar, abimin cezasını bulduk. Bu şekilde bunu abime içireceğiz şimdi.
Arkadaşlar yumurta benim evde inşallah tarihi geçmemiştir. Bilmiyorum bakmadım.
Kesin geçmiştir.
Tabi yumurta kırmada o kadar uzman değiliz ama bunu löpürtet diye içer.
Allah. Direkt çöpe götürsem bunu. Bakın arkadaşlar çekin be. Evet arkadaşlar. Şimdi içecek Fatih. Başla.
Şu şekilde önce bir gösterelim içine takipçilerimize.
Bir göstereyim tekrar bir içinde olduğunu arkadaş.
Allah bir bakın arkadaşlar. Ben boku yedim. Desem yalan olur.
Afiyet olsun.
Atıyorum.
At birden yut kötü olmaz bak.
Gönder.
Ah bismillah.
Ama tükürürsen bir daha içiririz.
Tükürürse bir daha içeceksin. Yut yut yut.
Yut. Yutacaksın.
Tükürmek yok. Tükürmek yok. Bakayım. Göster arkadaşlar yut.
Almış mı hepsini?
<laughs> Evet. Yut yut yut.
Yut, yut.
Aç ağzını.
Yut herhalde.
Aç ağzını. <laughs>
Tükürmek yok.
Ağzını aç.
Ölüyorum.
Seyirciler görsün.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Seyirciler görsün. Aç.
Aa, alın bakın aa. Bakın alın. O kadar çok meraklısın ya.
Evet arkadaşlar ilk cezamızı gerçekleştirdik.
Arkadaşlar geçtim ben ilk kez vallahi dayandım.
Bence gayet kolay bir cezaydı. Keşke bana çıksaydı.
Evet ya keşke bana gelseydi. Sana ne geliyor ya?
Arkadaşlar bak bir yandan yutsaydım bir şey olmazdı da resmen ısıra ısıra yuttum, ısıra ısıra.
Korkmaya başladım.
Hem bu nasıl bir ceza? Sen niye böyle yazdın kameraman ya? Neyse.
Koklayın şunu Allah aşkına.
Neyse biz uzatmadan diğer cezamıza geçelim.
Evet.
Çünkü daha çok cezamız var.
Sıra bende arkadaşlar. Bismillah diyoruz ve açıyoruz cezamızı. Evet.
Bu şekilde amcaoğlumun cezasına geçiyor.
Ne bu? Bismillah.
Ne şimdi bize bak, bize göster.
Öyle bir şey yok ama ya. Bu nasıl bir ceza ya?
Cezayı paylaş.
Bu cezanın anlamı, ceza ödül diyelim. Bana bir kötü bir ceza gelirse bu cezayı birisiyle paylaşacağım.
Ya ceza paylaşmak
Evet.
Ya abi de paylaş. Vallahi yumurta yedi.
nedir ya?
Bu nedir ya? Lan bana şu
Karar benim.
Ya ceza paylaşmak.
an çok kötü şey geliyor. Ben hissettim ya.
Arkadaşlar tekrar göstereyim. Gerçekten böyle bir ödül olduğunu bilmiyordum. Teşekkür ederim kameraman.
Cezayı paylaşmak nedir ya?
Ma.
Ödül geldi sana, bir de bana diyordun.
Neyse sen bunu cebine koy. Kimse el koymasın.
Çiğ yumurtadan 10 misli o.
Cebime koydum arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar benim ilk cezama geçiyoruz.
Var ya sana kesin makyaj çıkacağım, makyajı bana devirecek.
İnşallah makyaj Fatih'e gelmiştir.
Bakalım bana...
İnşallah amcaoğluma gelmiştir.
Kesin var ya bana devirecek amcaoğlu.
Neyse benim cezaya geçelim o zaman bu şekilde. İnşallah bana kötü bir şey çıkmaz ama çok kötü bir...
Makyaj, makyaj, makyaj.
Aa,
Hiçbir şey olmuyor.
Makyaj, makyaj.
çok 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 kötü bir hissim var içimde.
Hadi hadi çabuk.
Yapma valla.
Aç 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 aç.
Bakma. Aç kameraman.
Doğru yere mi açtım?
Oo!
Ne bu?
Şöyle tut.
Ada!
Aa siktir!
Ada!
Oğlum yapmayın lan. Lan yapmayın lan.
Ada Ada
Yapma ya yapma. Bu ne ya?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Ada Allah Allah Allah.
Kameraman ne yaptın ya?
Ağda arkadaşlar, Ağda Abdullah var ya.
Ben yapmıyorum.
Hatırlar mısınız arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Allah.
Bir video vardı. Şarkılı böyle üstüne örümcek geçiyordu bir adamın. Bir de ağda da yapılıyordu. Aynı o şekilde yapacağız örümceksiz. Evet arkadaşlar şu an hazırlanıyoruz. Ben de ısıtıyorum ağdayı. Hazır mısın?
Değilim.
Böyle yapacağız arkadaşlar. İki bacaklara bir bir bacak. Bir tane de kola yapacağız. Üç tane ağda yapacağız.
Mezgün senden.
Şarkı söyleyerek.
Evet arkadaşlar cezamı katlanıyorum.
Fatih de burada ikinci ısıtıyor arkadaşlar.
İlk defa bir yerinden kıl aldırıyorum. Yapma lan.
Oo.
Oo, çok kötü hissettiriyor.
Bir anda çek.
<laughs> Çekme daha, çekme.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. Önce acar çeke çeke.
Şuraya yapın vallahi, şuraya yapın Mehmet abi. Şuraya şuraya.
Hayır.
Öyle şuraya vallahi şuraya yap. Şuraya yap lütfen, şuraya yap lütfen.
Yazık lan.
Aa!
Ne çekti bilmiyorum.
Arkadaşlar inşallah eti de birbirine çıkar.
Bence bu yeter ya. Vallahi yeter.
Hayır.
Ağam kayıp yumurta yedi.
Olsun. Ceza bu. Şarkı söyle.
Ömer Şam olasa. Ömer.
Şarkı söyle. Kullanalım. Boş etmesin.
Lan vallahi çok kötü hissediyorum ya.
Bu işlerde çok marifetlidir.
Nereye Nereye
Aa! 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 Ya hep tuvalet diyorum ya.
Aç getir.
Aç aç
Oğlum yapmayın.
Döş mü kol mu?
acıma acıma abi.
Döş mü kol mu?
Korkma hadi.
<laughs> Korkma abi, korkma. Korkma.
Oy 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 canım benim.
Durma, ağlama. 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 Ağlama.
Oğlum çok kötü bir an bu ne lan? Aa yapma. Bismillahirrahmanirrahim.
Şarkı.
Ömer. Şamula. Bu çok kötü yaptı vallahi diyorum bak. Çıkmaz bu. Yapma.
Elim yapıştı, elim.
Hadi. San Ömer.
Ömer.
Paşam olasan. Ömer.
Arkadaşlar.
Bacağa bakın.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Kopardılar vallahi kopardılar.
Allah.
Yapma.
Evet arkadaşlar.
Özür dilerim.
Çok kıllı bir insanmış.
Koptu lan. Ömer, Ömer! Aa!
Arkadaşlar bakın yaklaşın.
Lan kolumu çekti ya. Evet arkadaşlar, cezamı çektim. Ne yazık ki ne varsa kopardılar.
Allah çocuk konuşamıyor ya.
Az bir şey kılım vardı zaten. Bütün moralim alt üst oldu. Çok moralli girdim. Moralimi darmadağın ettiler. İnşallah daha beterler bunların başına gelir.
Evet.
Açıyorum.
Bir dahaki cezaya geçelim hemen arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aynen bir dahaki cezaya geçelim arkadaşlar. Amcaoğlu diyor.
Amca oğlum çok kötü şeyler olacak. <laughs> Aç göster.
Hayır.
Ne o?
Göster.
Ne o?
Hayır.
Göster.
Ne o?
Bu ne?
Bakma.
Bu ne? Ne bu? Size de böyle kapak ol.
Evet arkadaşlar, bu şekilde abimin kolay olan bir ceza daha geldi. Pul biberi nedir ya?
İstiyorsan ben alayım. Senin moralin çok bozuk.
Vallahi.
Vallahi olsun, ben bunun acısını bir türlü çıkarayım. Zehirlensin bir.
Acımıyor bana arkadaşlar. Ağzıma yaptı mı? Onu ben mi yaptım?
Neyse arkadaşlar, şu şekilde.
Abartma ya. Oha!
Tamam tamam tamam.
Oha!
Gel bakalım biz bismillah.
Oha!
Oha moha yok.
Ya.
Yaklaş.
Tamam yavaş. Tamam.
Yavaş yok. Hapırt diye.
Of, çok kötü bir ceza bu.
Elini çek.
Çok zor ya.
O elini çek.
Ay, bir su getirin, bir çiçek de getirin arkasına.
Arkadaşlar vallahi bir su getirin ya. Vallahi ağzım
Bekle. Şey olur, yutamaz.
Yutar yutar, hiçbir şey olmaz ona.
vallahi yutamam. Ne yapacaksın sen?
Yutmaya çalışacağım.
Sprite mi?
Evet, yutmaya çalışacağım.
Yutmazsan sana ağda yapacağız. Tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir. Oo!
Arkadaşlar çok kötü ve acı. Yerine olmak istemezdim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İyi misin?
Ama değilsin. Oh. Şu kolların acısını çıkaracağım.
Dur dur.
Ver ver vallahi.
Yuttuğunu göster.
Al.
Yutmaz daha, yutacak.
Göster. <laughs> Ya ağzına da.
O yutulacak o. Daha yutulacak o.
Ölüyorum vallahi ölüyorum.
Bir şey olmaz.
Verelim mi? Verelim mi?
Ve verin diyorsanız dislike atın.
Abdullah'a veriyorum.
<laughs>
Abdullah'a veriyorum. Abdullah karar versin.
Ölüyorum.
Bu şekilde.
Oğlum ver.
Hadi. Ben sana da acımasız değilim.
<laughs> Arkadaşlar tüm şişeyi içebilir şu an. Tüm tenekeyi içecek herhalde. Evet arkadaşlar. Sıra bende. İkinci cezamı çekiyorum. Bakalım ne gelecek. İlk ceza, ilk ödüldü biliyorsunuz. Arkadaşlar ilk ödülümü unutmayın. Cezayı paylaş vardı. Bakalım ne gelecek. Açıyorum arkadaşlar. Önce size gösterdim değil mi?
Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Göster. O ne?
Ben böyle bir kader görmedim ya. Ya böyle bir şey
Allah'ım ya Rabbim.
Ya böyle bir şey olamaz ama ya.
Ya burada şey mi var siz oyun mu yaptınız?
Cezayı devret.
Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar sen.
Oyun mu yaptınız siz?
Yapmayın arkadaşlar.
Kesin var yine en kötü şeyler bana kaldı var. İki tane zarfım var burada. Bunlar daha hiç bok çekmedi ya.
Alsana.
Arkadaşlar çekelim. Cezam artık umurumda değil. Çünkü devredeceğim.
Sıra bende değil miydi?
Hayır, hayır, ceza devretmek bana geldi ya, açmam lazım.
Ha şimdi cezayı devrediyor.
Son olduğu için açıyorum.
Ha doğru doğru.
Aç bakayım.
Bunu göğsümü geri geri açabilirim arkadaşlar.
Ne de?
Bunu ben ne yapabilirim aslında?
Allah'ım en kolay şeyler çıkıyor ya.
Devret. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu ben şimdi devredeceğim. Tamam.
Ya kafadan aşağısı dökmek olur mu ya?
Hadi lan.
Allah!
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım yarabbim. Kime vuruyorsun ya?
Şu an moralim bir yerine geldi.
Yavruya mı vuruyorsun sen?
Tamam gel ağlama ya, video bu.
Allah Allah!
Ceza ne yapıyorsun? Bir zarfı yırtmışsın. Ver şunu.
Ne yaptın ya? Bunu sen yaptın, ben mi yaptım?
Dokunma buna.
Acımadan itiyor beni ya.
Evet arkadaşlar, suyu ıslattırma devrediyorum. Ve bunu yere düşene devrediyorum.
Ya ama bak ikinci kez oluyor bu. Abi itiyor beni, ondan sonra kafamdan aşağı döküyor. Tamam abi, tamam.
Evet.
Razıyım hadi.
Evet arkadaşlar, kafadan aşağı su dökmek başlasın.
Razıyım arkadaşlar, bana bir şey olmaz. Lan dur dur bir saat.
Hazır mısın? Bak.
Çam var ya şeref giden olsun.
<laughs> Benim anamı
Pantolonu ıslatma.
Hadi kaçma.
anlattınız bana ne?
Yedek pantolon yok bak.
Ben kaçmam aslanım.
Evet arkadaşlar.
Ya bükülsene bükülsene manyak.
Cezamıza başlıyoruz.
Üstümden başlama.
Kaçmayacaksın, yaklaş şuraya.
Ya bükülsene bükül.
Tamam. Lan oğlum ya. Lan. Dur lan tamam lan. İyice bokunu çıkardın ya.
Bu şekilde cezamızı verdik arkadaşlar.
Evet.
Bunların acısını tek tek çıkaracağım herkesten.
Ya ikinci kez ıslanıyor. Allah'ım sırtım yine dondu.
Bakın arkadaşlar. <laughs>
Lan tamam okey okey okey.
Üzüm var, dikkat edin.
Vallahi yüzüme basarım bak. Vallahi basarım Mehmet abi.
Biraz da olsa moralim az buçuk yerine geldi. Ama şu an
Bakın bakın. Bakın bakın arkadaşlar, cımcılık. İlk videomuzda daha beter oldu.
Vallahi bir de bu diyor. A'da yaptılar bana. A'da yaptılar bana. Ne?
lan
Yaptılar bana, ağda yaptılar bana.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar şu sırtı?
benim iki tane zarfım kaldı ama benim hiç moralim yok. O yüzden onları açtım.
Ben devralıyorum, hiç sorun değil. Ben devralırım. Açıyoruz arkadaşlar.
Vallahi çok merak ettim ne çıkacak diye.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Aç bakayım.
6.5 hours later.
Ağır yavaş açıyor. Ne çıktı?
Gözünü kapat bak. <laughs> Belki de ödüldür. Belli olmaz, bilmiyoruz çünkü.
Göster. Allah!
Ne ya?
<laughs> Köpek babası çıktı arkadaşlar. Böyle bir
Arkadaşlar köpek
Ne?
şey yok.
maması.
Ya yapma böyle, vallahi her şeyi ben çektim ya.
Köpek babası çıktı.
Köpek maması ne? Köpek miyim lan ben?
Yapacak bir şey çıkarıyor.
Neyse ne demişler? Kaderse yaşarız.
Ben çıkarıyor.
Tamam bekle biraz daha.
Değilse Allah belasını versin.
Az daha bekle. 5. Acı biberli köpek maması. Bakın. Uçak geliyor arkadaşlar. Uçak geliyor.
Koklayayım mı?
Aç ağzını, seni kokla. Sana verebilir mi istiyorsan?
Hayır hayır hayır.
Neyse bismillahirrahmanirrahim.
Ben istemiyorum.
Yavaş yap, böyle yapma, düzgün ver ya.
Oo,
Ben böyle pis koku hissetmedim hayatımda.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Abdullah şu an su ihtiyacı var. Çok kötüydü. Az bir şey kustu hatta orayı kestik size.
Arkadaşlar.
Düzgün bir şey yapın bak. Ağımda bir şey dönmesin geçen
Yo yo. Öyle bir
Vallahi beni
videodaki gibi.
şey olmaz, saçmalama ya.
ıslatmayın.
Köpek maması yiyorsun şu an.
Allah Allah.
Yok bence siz bu videonun başlığına Abdullah kışkırtma yazın bence siz.
<laughs> Aynen öyle yazalım.
Oo. Evet arkadaşlar sıra bende. Bakalım bana neler çıkacak.
Son cezası.
Vallahi çok merak ediyorum.
Ben az önce iki tane ceza çektim arkadaşlar.
Bende. Ödül o.
Hem ıslattılar beni hem köpek maması yedirdiler.
Lan bana ceza çıkmasın.
Hem A'da.
Açayım mı?
Aç aç.
Vallahi açıyorum.
Ben açayım mı senin için?
Vallahi aç. Bakamıyorum. Ulan sırtım da donuyor bir yandan arkadaşlar.
Değiştireceğiz, değiştireceğiz.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Abdullah iyiyiz. Yemek ısmarlıyor bize.
Lan neyi mi ısmarlasın? Lan ben yemek falan ısmarlayamam ya.
Yemek ısmarlama. Bir kişi daha.
Ha ikinize yemek mi ısmarlayacağım ben şimdi?
Sen bana yemek ısmarlayacaksın. Ben bir kişi daha alabilirim yanıma.
Evet.
Eşimi alacağım.
Abdullah alacak.
Aynen öyle, sen bize yemek ısmarlıyorsun.
Abdullah mecbur götüreceksin yemeğe. O da yanına bir kişi alabiliyor.
Arkadaşlar acıdıysanız geçen sefer gibi bir like atın.
Evet arkadaşlar. Son zarfı gene ben açabiliyorum. İzin verdi sağ olsun. Unutmayın arkadaşlar, benim daha hala bir ödülüm var. Bunu her zaman devredebiliyorum. Bütün herkese paylaştırabiliyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Cezaları. Onu ben karar verebilirim başkalarının cezasına.
Neyse biraz mutluyum. Ceza olsa bile tek başıma yaşamayacağım cezayı.
Ne çıktı?
Neymiş o?
İnşallah kötü bir şey değildir.
Dur biz bakmayalım.
Kesin sen paylaştıracaksın o cezayı.
Yaklaş.
Ne? Ne yazıyor orada?
Ne o?
Makyaj arkadaşlar.
Ya yapma!
Ya yapma.
Abdullah'a geliyor makyaj.
Lan resmen karıya döndüm. Ağda yapıldı, makyaj yapılacak.
Arkadaşlar benim de unutmayın bir ödülüm vardı. Cezayı paylaşmak vardı. Ve tabii ki de bunu burada kullanıyorum. İkisinde makyaj.
Ya abi böyle bir şey olamaz, yapmayalım.
Makyaj var.
Ya ben makyajı karıya mı döneyim abi ben?
Döneceksiniz.
Karı mıyım ben?
Döneceksiniz.
Beni var ya karıya çevirecekler arkadaşlar.
Emek, emek bu ister.
Ama.
Ben de çok acı çektim. Acı biber yedim. Boğazımda neler neler çıktı.
O.
Ha tamam tamam tamam. Ha video dışında.
Biz buna bir ileride kışkırtma
İleride kışkırtma, kışkırtmayı.
Kışmırtma. Kışmırtma kışmırtma.
Her neyse.
Eagle double G. Eagle double G.